Ülkemizin birçok tarafta yangın olayı, orman yangını olayı meydana gelmiş. Dolayısıyla biz de burada müdahale etmek istiyoruz. Sayın Valimizin talimatları üzerine biz 3 tane itfaiye aracı, bir tane de tanker olmak üzere, Baski'den verilen bir tanker olmak üzere 4 araçla 15 personel saat 5.30-6 civarında çıkış yapacağız inşallah. Oradaki meslektaşlarımıza, vatandaşlarımıza yardımcı olmak için gidiyoruz. İnşallah faydalı oluruz oraya. Ve bizim de personelimiz genelde hep seçkin personel biz belirledik. Bu işe uygun olan personeli yönlendirdik. İnşallah faydalı olur.
Görüşürüz. Allah'a ısmarladık. Allah razı olsun. Size Allah razı olsun. Allah'a ısmarladık cümleten.